Neyi görmek istersen onu görürsün hayatta. Ümit edersin, sabredersin, adı dua olur. Özlersin, sabredersin, adı hasret olur. Seversin, sabredersin, adı aşk olur. Acıkırsın, sabredersin, adı oruç olur. Susarsın, sabrı demlersin adı çay olur İçenlere şifa olur Çayı dosta çok severim ben Şöyle en Bu su sohbete karışmışken Gelmişten, geçmişten konuşurken Dünyanın en mutlu insanı ben Gülümsediğim zaman benimle gülümsey. En acılı anında gözlerini ayırmadan gözlerimde nöbet tutan çay dostu çok severim ben samimi içten katışıksız. Çaydan çok dostu severim. Canı severim ben. Sevdamızı denleyip içen insanlarız biz. Zarar gelmez bizden. Bu yüzden çayın ve kitabın zekatını aşkla ödeyenlerdiniz. Desen ki şimdi bana çay koydu. Soğumadan gel. Dumanı tütmeden gelir. Benim şiirlerim çay kokar. Düşlerimde sade sen Demlikte nefesin Bardakta kamzen Ben seninle çay içmek istiyorum Seni duymak Seni görmek Seni bilmek Seni yanımda hissetmek istiyorum Sana şiir okumak istiyorum Yazmaktan bıktım Usandım Ben artık yazılanları sana söylemek istiyorum Küçük bir evde büyük hayaller kurmak istiyorum. Sobanın yanında seninle birlikte şişen ellerimi çayın sıcaklığına bırakmak istiyorum. Ben aslında sevmek değil, seninle yaşlanmak istiyorum. Dalıp giden insanlar olduk. Çayın demini, yağmurun sesini, muhabbetin koysun, Aşkının buğusunu. Hava soğuk, umutlar uzak Demek ki bugün de içimizi çay ısıtacak Demek ki bugün de içimizi çay ısıtacak Şahit gelseydin bana bir çay içme Sen çay dökerdin ben de içime Sen çay dökerdin